Merhabalar değerli dostlar. Bugün yürüyüş yolunda şöyle bir güzellikle sizi karşılaştım. Sizlere de çekmek istiyorum ama ürküp gidecekler diye de çok korkuyorum. Şu kuzuya bakar mısınız? Keçi yavrusu. Allah'ım şunlara bakın ya. Özellikle şu minik çok güzel. Ama yaklaşamıyorum ki. Ah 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 ah. Maşallah. Evet, annenin de boynunda boncukları var. Şöyle bir yürüme yolu. Burası Darıca. Atatürk Caddesi'ni takip eden yol üzerindeyim Bayramoğlu'na doğru. Kızım ve komşumla yürüyüşe çıktım. Bahar havası çekiyoruz içimize. Çok güzel bahar çiçekleri var, açan çiçekler var. Doğal çiçekler, evet. Şu güzelliğe bakar mısınız? Sarmaşık güller. Oo, aman Allah'ım. Muhteşem bir görüntü. Ta köşeye kadar uzuyor. Gül şuradan başlamış. İki tarafa da şöyle uzatılmış. Çok minik minikler ama muhteşem bir sarı. Kokusuz ama. Kokusu yok. Ve bir dolu tomurcuk var. Evet değerli dostlar, çok güzel çiçek açmış. Fuşya pembe tonlarında bir çalı türü galiba. Şöyle yol boyu dikmişler ama pembesi muhteşem. Uzaktan beni çekti görüntüsü. İsmini bilmiyorum inanın ama bir çalı türü gibi. Şöyle sizlere görüntülemek istedim.
Harika görünüyor. Hiç yeşil yaprak yok. Tamamen çiçek. Evet, doğada olup kelebek görmemek mümkün mü? Veya çekmemek. Şurada ah uçtu. Kelebekler dolaşıyor. Beyaz kelebekler her tarafta. Yine burada gördüğüm süsene benzeyen aslında bitkiler, çiçekler, ismini bilemiyorum inanın. Ama muhteşemler. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bunlar da soğanlı türler. Doğal galiba bunlar, tabii ki doğal türler bunlar. Şu anda biz bir ormandayız. Çok güzel açılmış olan varsa sizlere onu da görüntüleyeceğim ama şöyle çekmek istiyorum. Soğanlı tür olduğunu yapraklarından anlıyorum değerli dostlar. Bakın diplerinden. Ama sanki böyle doğal bir süsen gibi. Evet, bunlar da sarı. Sarı renkli olanlar. Harikalar ya. Muhteşem. Siz harikasınız ya, muhteşemler. Muhteşem. Evet, bakın. Yakından sizlere şöyle görüntüleyeyim. Her bir detayı ayrı bir güzel. Şöyle yapraklarında tüyleri var. Bakar mısınız şunun güzelliğine ya Rabbim. Muhteşem görünüyor. Evet, bunlar da mor olanları. Bunlar doğal türler değerli dostlar. Yanılmıyorum, bunlar süsen, soğanlı bitkiler. Şu anda bir orman gezisindeyiz. Ve bunlar da morları. Ben bunu karabaş otuna benzettim. Çok da şifalı bir ot. Şu mor yerleri kurutularak kullanılan şifalı bitkiler arasındaki doğadan, doğal ortamından yetişen karabaş otu. Mor çiçekleri var. Muhteşem görünüyor. Ve kardelenler beyaz beyaz. Severim ben sizi, severim şunların güzelliklerine bakar mısın?
Evet, yürürken gözüme dam korukları ilişti. Sedumlar. Bunlar da yine doğada, doğal ortamında olan sedum türleri. İlkbahar mevsimi çok bereketli ve güzel bir mevsim. İlkbaharda yürüyüş yapmak, gezmek, doğada bunları incelemek, fotoğraflamak benim en büyük, en güzel hobim. Benim için terapi. Şu anda o kadar mutluyum ki bu yeşillerin içerisinde. Evet, bakar mısınız? Çok güzeller. Bunlar renklenmişler, renk almışlar. Bunlar yaprakların altında kaldığı için daha yeşil, soğuktan renklenen sedumlar. Şu güzelliklere bakmak bile minik minik taşların arasında değerli dostlar. Evet, muskariler, Arap sümbülü, üzüm sümbülü. Baharın en güzel renkleri. Mor renkli muskariler. Değerli dostlar, hemen hemen her taraf muskari dolu. Muskariler, Arap sümbülü diye de bildiğimiz ilkbaharda açan soğanlı güzel türler. Burada da hemen hemen her yerler tamamen mor muskarilerle dolu. Yine bu sarı bahar çiçekleri muhteşem gözüküyorlar. Fakat muskariler doğal türler. Tabii ki bunlar doğal, kendinden olan soğanlı güzel türler. Ben de tabii ki kendime buradan biraz da olsa aldım. Saksıda yetiştirmek için. Çok severim ben bunları. Arap sümbülü diye de biliniyor. Üzüm sümbülü diye de biliniyor. Soğanlı türleri zaten seviyorum. Muskarileri de ayrı bir güzeller. Ayrı bir sevgi besliyorum bunlara karşı. Bakar mısınız şunların güzelliklerine? Evet.
Evet. Bunlar meyve ağacı. Henüz çiçek açmamışlar tabii ki ama diğer geri kalan bütün ağaçlar yeşil şu anda. Yaprak çıkarmışlar. Ve uzakta bir gölet var. Alabildiğince yeşil alanlar. Sarının en güzel hali. Kocaman. Muhteşem de bir kokusu var. Şu anda anlatamam size. Kokusunu, harika. Yine bahar güzelleri, üç güzeller. Sarılar. Evet. Evet. Görüntü muhteşem. Tavşan elması denilen tür mü? Alıç gibi de duruyor. Bilmiyorum ama kırmızının en güzel tonu.
Bu bir kuş türü. Aman Allah'ım, ne kadar güzel. Evet, çalıların arasına geçti. O kadar çabuk kayboldu ki kuş. Sülünmüş ismi. Eşim öyle söyledi. Çok kısa da olsa çektim yerde yürürken. Ama çok çabuk kayboldu. Evet. Bahar dalları, bahar çiçekleri. İnanın hiç gitmek istemiyorum eve. O kadar güzel bir ortam ki. Yeşil, doğa, çiçek, böcek, kelebek. Yani insan huzur buluyor. İnanın huzur buluyor. Tabii biraz yol yakın, otoban yakın, onun arabanın sesleri bu büyüyü bozuyor ama yine de şehrin göbeğinde karabalık ortamlardan uzaklaşıp böyle yerlerde vakit geçirmek insana huzur veriyor.